Yozgat'tan Samsun'a gelen ve serinlemek için denize giren aileden 5 kişi boğulma tehlikesi geçirdi. Denizde kaybolan aile fertlerini dalgıçlar kısa sürede bularak sağ çıkardı. Çocukların anne babalarının peşinden feryatları ise yürekleri dağladı. Bu sezon 16 kişinin boğulduğu Samsun'da, Karadeniz'de bugün de can pazarı yaşandı. Yozgat Sorgun'dan Samsun'a gelen bir aile, Atakum ilçesi Denizevleri Mahallesi Adnan Menderes Bulvarı sahilinde serinlemek için denize girdi. Dalgalı olan denizde aileden Ayşegül Demir, Kerim Demir, Duygu Demir, Hatice Yılmaz ve Rabia Yılmaz akıntıya kapıldı. Çevredeki vatandaşlar, can kurtaranlar, Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Deniz Limanı Şube Müdürlüğü Gemi Adamları ve Seyir Hizmetleri Büro Amirliği görevlileri ile Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı dalış timi tarafından boğulma tehlikesi geçiren 5 kişiye müdahale edildi.
Ver ben götüreyim istersen.
Brandayı getir, brandayı. Denizde kaybolan Kerim Demir ve Ayşegül Demir dalgıçlar tarafından kısa sürede bulunarak sudan sağ çıkarıldı. Kerim Demir ve Ayşegül Demir dalgıçlar ve can kurtaranlar tarafından taşınırken çocuklar ise peşlerinden gözyaşı döktü.
Getir abi. Üstüne getir. Altına kaldırsan. Aşağıdan kaldır.